Oğlum, yiğidim, biliyorum çok yoruldun. Sen her gün açlıkla sınanırken elimden hiçbir şey gelmemesi canımı çok yakıyor. Sana yetemediğim için affet evladım. Elime aldım doyamadım sana yiğidim. Soğuk toprağın altına bırakamam seni minik oğlum. Bu sefer olmaz. Sen yaşamalısın. Sakın korkma.
Lütfen Yiğit Aras'a yardım etsinler. Cihazlar olmasa nefes alamıyor. Yiğit için çok üzülüyoruz. Yiğit sürekli böyledir. Lütfen Yiğit'in elini tutsunlar. Yiğit'e bir yardım etsinler. Yani onu istiyorum.